Artık bundan sonra mutfağa girmekten kimse korkmayacak. Meyveleriniz için, sebzeleriniz için ayrı ayrı aparatlarla dolaplarınızı doldurup taşırmayacaksınız. Aman o neredeydi, şu neredeydi, bu neredeydi derdine son. Bakın şöyle küçücük bir ürün. Nicer Dicer sizin bütün bu aparatlarınızı ortadan kaldırıp ister atın ister bir deponuza kaldırın. Onlarla olan bütün ilişkinizi kesecek ve her türlü sebzeden meyveye her türlü işinizde bundan sonra doğrama, kesme, üçgen kesme, dörtgen kesme, uzun kesme, şerit kesme, hangi çeşit kesme ihtiyacınız varsa yapacağınız yemeklerle ilgili, bu bir meyve salatası olabilir tabii ki. Meyvelerinizde, sebzelerinizde, her türlü ürünlerinizde istediğiniz şekilde size kesme olanağı sağlayacak olan bir ürün Nicer Dicer sevgili seyirciler. Şimdi Nicer Dicer dediğimizde bu kadar madem aparatları var, kesme konusunda sizin mutfaktaki en büyük yardımcınız olacak. O zaman biraz hem anlatalım hem de örnekler verelim. Şimdi içine koyacaksınız, diyelim ki bir meyve kesmeye karar verdiniz. Elma dilimlemek istiyorsunuz veya havuç keseceksiniz. Salatalığınızı kesmek istiyorsunuz. Çok basit. Kapağını kaldırıyorsunuz sevgili seyirciler. İçine küp küp kesebileceğiniz aparatını koyabilirsiniz. Üçgen şeklinde kesebileceğiniz aparatınızı koyabilirsiniz. Şöyle bir eğmek istiyorum biraz. Bakın bu bıçak, kesici bıçağı. Bu aparatı koyduk şu anda içine. Bu şekilde burada kare kare küçük küçük kesmeniz gereken bir yemeğiniz var. İşte patlıcan veya salatalık keseceksiniz. Şu şekilde bir kesime ihtiyacınız varsa bu bıçağı yerleştirdikten sonra keseceğiniz sebzeyi veya meyveyi yerleştiriyorsunuz. Bakın kapağını kapatıyorsunuz şu şekilde. Kapattıktan sonra şu düğmesi var. Çok basit. Bir kere basıyorsunuz, anında kesilmiş olarak hemen kabımızın içine sebze veya meyveniz anında buraya düşüyor kabın içine sevgili seyirciler ve yarım saatte yapacağınız işi 2 dakikada bitirebiliyorsunuz. Yani size yarım saatte kesme doğrama yapacağınız işi 2 dakikada bitirdiği için 28 dakikanız size kalıyor. Bu kadar basit. Yani 1-2 dakikada her türlü kesim işinizi yapabilirsiniz. Bakın havuçlarınızı kesebilirsiniz, elmanızı kesebilirsiniz, armut kesebilirsiniz. Aklınızı, hayaliniz geniş. Hani hepsini tek tek sıralamak ve anlatmak istemiyorum. Mutfakta ihtiyaç duyabileceğiniz, bıçakla kesmek ihtiyacı duyabileceğiniz bütün ürünlerinizde Nicer Dicer'ı güvenle kullanabilirsiniz. Sevgili seyirciler, bakın telefon numaramız altta yazıyor. Hakikaten yine piyasa fiyatının çok daha altına, çok uygun bir fiyata, sadece ve sadece hazırsanız 59 Türk lirasına kapınıza kadar gelecek. 59 Türk lirasının dışında bir kuruş fazla ödemeyeceksiniz. Kargo, kurye, KDV her şey dahil sadece ve sadece 59 TL. Şimdi ben hani bayanların en büyük yardımcısı mutfakta Nicer Dicer. Ama ben hani bir erkek olarak kendimi erkekler yerine koyduğumda hani bıçakla pek bir şey yapamıyorum. Alıyorum mesela salatalık kesmek istiyorum.
Soğan keseceğim veyahut da bir sarımsak keseceğim. O kadar uğraştırıyor ki beni. Bir sarımsağı yani küçük küçük doğramak için belki yarım saatimizi, 40 dakikamızı harcayabiliyoruz. Onu küçük küçük mesela ne yapacağız? Mantıya koyacağız, makarnaya koyacağız. Hani daha sağlıklı olması açısından, yemeğimize lezzet katması açısından sarımsak önemlidir ve birçok yemekte de kullanırız. Oturuyorum ben onu, bayağı bir uğraşıyorum bıçakla küçük küçük kesmek için. Ne gerek var bundan sonra? Bırakın artık o uzun işlerle uğraşmaya. Nicer Dicer yanınızdaysa sarımsağınızı da, soğanınızı da, salatalığınızı da, havucunuzu da, patlıcanınızı da, aklınıza gelebilecek her şeyi 2 dakika gibi kısa bir sürede tamamen istediğiniz oranlarda ölçüde keserek hemen yemeğinizi anında hazırlayabilirsiniz. Eğer mutfakta size bundan sonra böyle bir ürün size yoldaş, arkadaş olacaksa şayet, ben sizin yerinizde olsam değil bir tane, hatta iki tane sipariş veririm. Bir tanesini kendime alırım, gerekirse bir tanesini yazlığım için alabilirim, yedek olarak alabilirim veya çok sevdiğim bir kişiyi sevindirmek adına da alabilirim. 59 TL gibi hakikaten çok cüzi bir rakama Nicer Dicer'ı bence kaçırmamanızı öneriyoruz. Telefon numaramız altta yazıyor. Sevgili seyirciler, bir de şöyle bir durum var. Elimizde sınırlı sayıda Nicer Dicer var. Öyle 100 tane, 2000 tane, 3000 tane vereceğimizi söylersek size bu konuda yanlış bilgi vermiş oluruz. Sadece ve sadece 250 adet var elimizde. İlk arayan 250 kişiye Nicer Dicer'ı 59 TL'ye göndereceğiz. Sonrasında hani ben aradım, niye bana bir tane Nicer Dicer göndermiyorsunuz, kampanya neden bitti diye sormayın. Geç arayanlar için söylüyorum. Şu an bu tanıtımı seyreden ve Nicer Dicer'ı aslında herkesin evinde olması gereken bir ürün. İhtiyaç duyabileceğinize inanıyorsanız hemen telefona sarılın ve altta görmüş olduğunuz telefon numarasını arayarak ilk 250 kişinin içine girerek Nicer Dicer'ı sadece ve sadece kargo, kurye, KDV her şey dahil 59 TL'ye mutlaka alın. Şimdi sevgili seyirciler, insanın bazı ürünler vardır. Hani bu bana göre değil. Ben bunu ne yapacağım? Bu bana gerekmez diyebilirsiniz. Bazı ürünler vardır. Zamanı gelince ihtiyaç duyarsam alırım diyebilirsiniz. Ama Nicer Dicer bugün ihtiyacı olsun olmasın herkesin aslında evinde bulundurması gereken bir ürün. Nicer Dicer'da bugün yapacağınız yemekler hem daha keyifli yapacağınız, hem daha sağlıklı olması açısından, hem de daha lezzetli olması açısından size hakikaten büyük bir kolaylık sağlayacak. Eğer böyle bir kolaylığı size sağlayacak, sizin karşınıza böyle bir kolaylığı çıkartacak, bu kolaylığı bundan sonra hayatınızda size adapte edecek bir ürün varsa bence bu üründen hiçbir zaman mahrum kalmamanız gerekiyor. Ve vakit nakit demişler. İlk 250 kişinin içine girerek bir tane mutlaka almanız gerekiyor. Telefon numaramız altta. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 59 TL gelecek. Bakın sevgili seyirciler, masada aparatlarımız var. İsterseniz bu aparatını kare şeklinde, şerit şeklinde ve şunu da hemen söyleyelim. Diyelim ki havuç rendelemek istiyorsunuz. İşte size rendesi de var. Koyuyorsunuz yine kabımızın içine yerleştiriyorsunuz.
Git gel hareketleriyle havucunuzu veya rendelemeye ihtiyaç duyduğunuz kaşar peynirinizi, diyelim ki domates çorbası yaptınız. Ben domates çorbasını sevgili seyirciler şahsen kaşar peyniri rendelemeden o çorbayı içmem. Ama hep de üşenirim. Küçük küçük keseceğim diye, ya arkadaş ne gerek var? İşte bundan sonra Nicer Dicer. Koyun kaşar peynirinizi ne kadar istiyorsanız koymak içine. Hemen burada ufak bir rende, işte size kaşar peynir hazır. Havucunuzu rendeleyebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek rendeleme ihtiyacı duyduğunuz her türlü üründe, besinde size işte bu rendelemeyi kolaylaştırmak açısından bu aparatı gönderiyoruz. Bunu şöyle kenara koyalım ve içinde her türlü diğer, bakın kare şeklinde, şerit şeklinde doğrama yapmanız açısından daha büyük parçalar şeklinde kesmenizi sağlayan kesme aparatı, hepsi bunlar 8 farklı kesme aparatı ile birlikte kutusundan çıkacak. Ve sevgili seyirciler bakın bir de şöyle bir şey var. Dilim dilim kesmek istiyorsunuz. Yine şu aparatı Nicer Dicer'ımızın kabının üstüne yerleştiriyorsunuz. Dilim dilim kesiyorsunuz. Dilim dilim kabın içine o hani böyle pastırma almaya gidersiniz ya. Çok da pahalıdır o pastırma. İncecik ya nasıl kesilmiş ya dersiniz bu pastırma. 4 dilim 5 dilim vardır. Dünyanın da parasıdır o. İşte o incelikte kesme ihtiyacınız olan dilim dilim kesmek istediğiniz bir üründe bu aparatı çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da şöyle kenara koyalım. Ve sevgili seyirciler ayrıca içinden hediye olarak yine kutudan çıkıyor böyle elma soyarken, armut soyarken, ayva soyarken kendi kabuğundan kurtulmak istediğiniz bu meyve veya sebzelerde size pratiklik sağlamak açısından bu kesecek de içinden hediyesi olarak çıkıyor ayrı bir aparat olarak, onu da hemen belirtelim. Ve şu da çok önemli, çok önemli. Şimdi bu kesimleri yaparken acaba şöyle bir soru aklınıza takılmış olabilir. Ya ben bunu keseceğim ama ya elimi de kaptırırsam? İşte bu sıkıntıyı yaşamamanız adına içinde böyle bakın sizin parmağınızı koruma altına alan bir koruma kabı da var. Bu aparatla bastırarak bu kesme işlemlerinizi yaptığınızda ki hiçbir şekilde parmaklarınıza, elinize bir zarar gelmiyor. Bu emniyet koruma kapağı da içinden hediyesi olarak çıkıyor sevgili seyirciler. Onu da belirtelim. Yani sizin için her şey düşünülmüş. Yani 8 ayrı çeşit kesme aparatı ile birlikte bunları yaparken parmağınıza, elinize bir zarar gelmemesi açısından bu koruma kapağı, yani parmağınızı koruma kapağında içinden çıkıyor. Rahat bir şekilde, keyifli bir şekilde bundan sonra bütün işlerinizi yapıyorsunuz. Ve Nicer Dicer'ı her kullandığınızda ben neden daha önce bu ürünü almadım diye soracaksınız kendinize. İşte bizler de size bu ürüne ihtiyaç duyabilecek herkes adına, büyüğünden küçüğüne yine herkesin evinde bulunması için çok uygun bir fiyata sadece ve sadece 59 TL'ye alttaki telefon numarasını arayan herkese göndereceğiz. Ama herkes derken ilk 250 kişinin içine girmeniz gerektiğini de altını çizmek istiyorum. Şimdi sevgili seyirciler, bunlar hani muştulu haberler diyorum ben bunlara. Çünkü niye? Artık teknoloji çok gelişti. Önceden böyle güzel ürünler yoktu. Her ürün için ayrı bir kesme aparatı. Ben bu ürünün hakkında konuşmak istiyorum. Vardı mutfağımızda. Onu arardık, dolabımızı açardık. O nerede, bu nerede? Ay şunu keseceğim, şu şekilde keseceğim. Onun aparatı nerede, bunun aparatı nerede? Nerede? Mutfağımızda böyle kuru bir kalabalık yaratırdı bu aparatlar. Ve şimdi teknolojinin gelişmesiyle artık bütün bunlara, bu dertlere son diyoruz. Ve Nicer Dicer Hepsini size çok basit bir şekilde kullanacağınız bir ürünle size sunuyor. Sizin yapmanız gereken tek şey altta yazan telefon numarasını arayarak Nicer Dicer'ı kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 59 TL'ye sipariş etmek kalıyor. Ürün size çok kısa bir süre içinde geldikten sonra ister kapıda nakit olarak ödeyebilirsiniz, isterseniz kredi kartıyla tek çekimde yaptırabilirsiniz. Orası size kalmış. Ama şu bir gerçek ki sevgili seyirciler, bu ürünü alan herkes için söylüyorum. Bundan sonra mutfakta yemek yapmak bu ürünün girdiği evlerde artık bir keyif, artık bir zevk olacak ve neden daha önce almadım diye kendi kendinize düşüneceksiniz. Ben böyle ürünleri çok seviyorum. Böyle ürünleri anlatırken hakikaten bana bir coşku geliyor. Çünkü insanların artık zaman, vakit nakittirden yola çıktığımız zaman insanların öyle artık fazla zamanı yok. Kısaca hemen hazırlayıp yemek içmek istiyorlar. İşte bu durumda bu ürünler onların bu vakitlerinin, onlara şu harcadıkları boşa zamanların geri kazanılması açısından onlara büyük yardımcı olacak. Vaktimizin yavaş yavaş dolduğu söyleniyor. Aslında anlatmak, söylemek gereken çok şeyler var ama vaktimizi duymamız gerekiyor. Sevgili seyirciler, altta telefon numarası yazıyor. Arıyorsunuz bu alttaki telefon numarasını. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 59 TL'ye sipariş veriyorsunuz. Nicer Dicer kapınıza geldiğinde bundan sonra mutfakta yemek yapmanın keyfini, zevkini yaşıyorsunuz efendim. Bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle hepinize iyi günler.
Hain.